Kahramanmaraş'ta 6 Şubat'ta meydana gelen şiddetli iki depremin ardından enkaz altından sağ kurtarılan hayvanlar, Malatya Büyükşehir Belediyesi Hayvan Barınağı ve Doğal Yaşam Alanı'na getirilerek tedavi altına alındı. Mikroçip takılı hayvanlar, sahipleri tespit edilecek kendilerine teslim ediliyor. Merkez üssü Kahramanmaraş'ın Pazarcık ve Elbistan ilçelerinde 6 Şubat'ta meydana gelen yıkıcı depremlerden en çok etkilenen illerden biri de Malatya oldu. Ekipler enkaz altından insanlarla birlikte evcil hayvanlara da umut oldu. Enkaz altında kalan hayvanlar, ekipler tarafından kurtarılmalarının ardından Malatya Büyükşehir Belediyesi Hayvan Barınağı ve Doğal Yaşam Alanı'nda tedavi altına alındı. Tedavileri tamamlanan evcil hayvanlar, mikroçip kontrolü yapılarak sahiplerine ulaştırılmaya çalıştırılıyor. Depremin ardından Malatya'dan Elazığ'ın Baskil ilçesine gelen ve kedilerini enkaz alanında kaybeden Doğan ailesi, ekiplerin "kedinizi bulduk" demesiyle adeta havalara uçtu. Malatya Büyükşehir Belediyesi Hayvan Barınağı ve Doğal Yaşam Veterinerleri tarafından bakımları tamamlanan Suphi isimli kedi, 60 kilometre yol kat edilerek sahiplerine teslim edildi. Depremzede vatandaşlardan birinin Malatya'nın Çöşnük bölgesinde enkaz alanlarının orada kediyi bulduğunu belirten Malatya Büyükşehir Belediyesi Hayvan Barınağı ve Doğal Yaşam Veterineri Mehmet Özbek, kediyi kendi barındığı alana götürmüş. Bunlardan birkaç tanesine bakmaya devam ediyor ama birkaç tanesini Malatya Büyükşehir Belediye'mizin hayvan bakım evine getirdi. Gelir gelmez mikroçiplerine baktık hayvanların. Acaba sahipleri var mı yok mu diye. Diğer kedinin mikroçipi yoktu.
Yine depremzede vatandaşlarımızdan birisi, Malatya'da birisi Çöşnük bölgesinde enkazların orada kediyi.
Ya sahibi taktırmadı ya da sokak hayvanıydı. Bu kedimizin sistemde sahibini bulduk. Onların mutluluğu hissedince kediyi götürüp yerinde teslim edelim dedik.
Birkaç tane kedi. Bunlardan birkaç tane hemen hemen tanesi Malatya hayvan bakım evine geldi.
Malatya'dan kedimizi getirerek Elazığ'ın Baskil ilçesinde bulunan sahiplerine teslim etmiş olduk. Hem bu can kurtuldu hem de sahipleri canlarına kavuşmuş oldu.
Gelir gelmez biz önce bir mikroçiplerine baktık okuyucuyla.
Dolayısıyla hayvanlara mikroçip taktırmanın önemi de burada ortaya çıkmış oldu.
Diğer kedinin mikroçipi yok. Ya sahibi taktırmadı ya da sokak hayvanı ama mikroçipini bulduk.
Çünkü barınağımızda çok sayıda depremzede hayvan var.
Sisteme girdik. Sahibin telefonunu aradık.
Hepsini taradım ama 10 tanesinin tek mikroçipi var. Diğer hayvanların sahiplerinin olduğu çok belli olmasına rağmen kaydedilip mikroçip taktırılmadığı için sahiplerini bulamıyoruz.
Telefonunu gözyaşı götürüp yerinde teslim edelim dedik hayvanı.
Ancak sahipleri gelip bireysel olarak bulursa teslim edeceğiz dedi.
Hem bu can
Depremde ailecek dışarı çıktıklarını aktaran kedinin sahibi Mehmet Doğan, kediyi de yanımıza aldık ama sonra durmadığı için evde biraz yem verelim bir de ihtiyaçlarını karşılasın diye evde bırakıp çıktık.
dolayısıyla çok sayıda depremzede aslında biz hepsini taradık.
O esnada tekrar deprem oldu. Tüm aramalarımıza rağmen kediyi bulamadık ama çip taktırdığımız için Malatya Büyükşehir Belediyesi tarafından bizlere ulaştırıldı. Kendilerine teşekkür ediyoruz, diye konuştu.
Mikroçip taktırılmadığı için Tarım Bakanlığı'nın sisteminde bulmamız mümkün değil. Ancak bireysel olarak gelip bakıp sahipleri bulursa onları da o şekilde teslim edeceğiz.
Depremde sabah biz ailece çıkmıştık. Kediyi de yanımıza aldık. Ama sonra durmadığı için biraz yem verelim falan dedik. Evde biraz ihtiyaçlarını gidersin diye bıraktık. Biz çıktığımızda o arada deprem oldu. Tüm aramalarımıza rağmen de bulamadık kediyi. Ama çipli olduğu için sağ olsun Malatya Belediyesi veterinerimiz Mehmet Bey ulaştırdı bize. Bu konuda kendisine teşekkür ediyorum. Ne oldu? Öyle mi geldin sen? Hı? Gel, gel. Piş, piş, piş. Gel mama vereceğim sana, gel.